Herkesin alması gereken bir kalori miktarı var ve kilo alışverişlerinizde ya da kilonuzu korumada bu kalori miktarı çok önemli. Bunu hesaplamanın bir yolu var. Hemen gösteriyorum. Kaydetmeyi ve sayfayı incelemeyi unutmayın. fit kültür nokta net sayfasına gidiyoruz ve hesaplama araçları kısmından bazal metabolizmayı tıklıyoruz. Burada sizden bazı bilgiler isteyecek. yüz altı kiloyum, yüz doksan beş santimetre boyundayım ve yaşım kırk yedi. Tabloda karşınıza iki tane önemli sonuç çıkacak. Bu sonuçlardan birincisi bazal metabolizma. Siz hiçbir şey yapmıyor olsanız bile hayatta kalmak için almanız gereken kalori miktarını ifade ediyor. Daha önceki bilgilerinize dayanarak bu rakamın çok yüksek olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında değil. İkinci göreceğiniz rakamsa T D E E, İngilizcesinin kısaltması bu. Günlük toplam kalori kullanımı demek. Sizin bazal metabolizmanızın üzerine eklenmiş olan günlük aktivite düzeyiniz, yaptığınız egzersizler, yediklerinizin sindirilmesi için kullanılan enerjinin toplamını ifade ediyor. Biz kilo almaya ya da kilo vermeye çalıştığımızda ya da kaloriyi korumaya çalıştığımızda bu rakamı baz alıyoruz. Burada çıkan rakam aslında sizin koruma kaloriniz. Kilo vermek istiyorsanız bunun üç yüz beş yüz kalori altında, kilo almak istiyorsanız üç yüz beş yüz kalori üzerinde beslenmeniz ve bunu sürdürmeniz yeterli olacaktır. Bundan daha yüksek kalori açıkları da verebilirsiniz ama bu birazcık aşırıya